Herkese selam arkadaşlar. Pena ve Baget'ten yeni bir ürün inceleme videosuyla da sizlerleyiz. Bugün sizlere muazzam bir ürün tanıtmak istiyorum. O da şu görmüş olduğunuz Kozmos'un küçücük fıçıcık içi dolu turşucuk amfisi. Bu amfi kaç watt'tır bir tahminleri alalım ya. Bakın şöyle el kadar bak, bir karış. Hani aslanlara diklenen bal porsuğu var ya. Aynı hesap abi. Bu amfi o 2x35 watt. Speaker var içerisinde. Bir de sub bass var. Şuradan göstereyim. Şöyle şurada bir tane sub bass var çıkış. Bir de burada tweeter var. Şurada. Bu şekilde bir amfi ve 30 watt olarak piyasaya sürülmüş. Gerçekten hayvan gibi sesi var. Sesini sonuna kadar açabileceğinizi düşünmüyorum. Yani sesi kısma ihtiyacı duyuyorsunuz ve o ses yükseldikçe kirlenmiyor. Öyle de bir olayı var. Şöyle üzerinde 3 tane potans var. Hatta açalım değil mi? Önce tabii. Tabii efendim. Görünen gitar gain. Ya ben niye böyle bunu... Ay sinek gibi senin aman şeyle uğraşıyorum ya. Göstereyim. Geber piç. Bizde her zaman bir insan ki ben bunu böyle size şöyle anlatmak istiyorum.
Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun.
Çekeceğiz fotoğraf. Çekeceğiz.
En soldaki gitarın gain'ini ayarlıyor. Bunu çevirdikçe gitarın gain'i dönüyor, tamam mı? En soldaki onu ayarlıyor. Onun yanındaki amfi tipini ayarlıyor. Clean, akustik, işte driver, distortion ve metal diye kategorisi var.
Clean kanalda bir tane Twin Reverb 65 modellemesi var ve hoparlörle çok güzel. Müthiş. İçinde bir tane driver var. O da Ibanez TC9 oluyor. Dist var. O da Boss DS1 oluyor. MT var. Metal. O da Boss MT2 Metal Zone oluyor. Bir haftadır kullanıyorum ve daha bugün şarjı takacağım. Öyle söyleyeyim size.
Burada EQ'sunu, bası, MIDI, treble'ı ayrı ayrı yönetebiliyoruz. Echo dediği şey delay, onun dışında reverb var, onun dışında gain vesaire. Buradan kontrol ediliyor. Bunlar Bluetooth veya AUX bağlandığı zaman sonraki şarkıya geçmeye falan yarıyor buradaki ya da durdurmaya yarıyor.
Bu şekilde bir arayüzü var. Çok basit yani.
Şimdi bu amfinin arkasına biraz göstermek istiyorum size. Burada gitar girişi var. Onun dışında adaptör girişi var. AUX girişiyle altyapı açabiliyoruz ve kulaklık girişi var. Onun dışında USB girişi var. AUX girişi ne yapıyor? Onun öncelikle altyapı açıyorsun, backing track, ama aynı zamanda Bluetooth'la bağlandığın zaman da Bluetooth hoparlör olarak kullanıyorsun ve altyapı üzerine yazabiliyorsun. Bir de güzel yanı açılmadı. Şöyle bir USB bellek taktığın zaman onun içerisinde daha önceden yaptığım uygulama üzerinden başlattığım kayıtlar çalıyor. Mesela birkaç gitar çaldım. Altyapıyla beraber falan kaydettim. Onları dinleteyim size. Son sese bakalım mı? Biraz daha açtım. Geç diğer kayda. Kısalım biraz. Mesela Bluetooth'la bağlanınca size bas gücünü de bir göstermek istiyorum. Bluetooth moda geçtik. Blaze bağladım. Gitti ting yaptı bir. Mesela biraz baslı bir şarkı açalım. Size göstermek istediğim bir detay var.
Walk away, you know how. No, about me now.
Buraları böyle bölük bölük böyle pinçik pinçik falan parça pinçik yapacağım çünkü aslında telif yemek istemiyorum. Ama onu da göstermem lazımdı. Şimdi tonlarına şöyle bakacağız abi. Tonlarına bakmak için mikrofonlayacağım amfiyi. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda yapacağım kayıtlarda altyapı tamamen amfiden gelecek. Yani sadece amfinin önüne bir tane mikrofon koyacağım ve altyapıyla beraber gitarı ben nasıl duyuyorsam siz de ona yakın duyacaksınız. Bu baslar falan harbiden bu küçük turşudan geliyor yani. <laughs> Enteresan.
Evet, bu amfi Kozmos Blaze 30. Doğru duydunuz aslında, 30 deyince aslında s oluyorsun ama bir karış, ama boyu değil işlevi aslında arkadaşlar. Bir de çok saçma bir özellik göstereceğim size. <laughs> Şimdi bu arkadaş pilli ya. Şu da şöyle bir alakası tabii. Bu onunla beraber gelen bir şey değil. Şöyle USB'li bir LED var elimde. Bunu taktığım zaman buna elektrikler kesiliyor ya. Bak belki 10 saat, 15 saat, 20 saat boyunca bir ışık kaynağı oluyor. Bak abi. Al sana lamba. <laughs> Dağ bayıra git. Bak söktüm. Yok olduk abi. Ne oldu şimdi? Lamba tanıtımı. Öyle. Kozmos Blaze 30. <laughs> Gereksiz 30 tane amfi yok bunun içinde abi. Bunun içinde bir tane clean kanalında Twin Reverb 65 modellemesi var ve onun üzerine bir tane TC9 açıyor, DS1 açıyor, istersen Boss MT2 bu açıyor. Bu şekilde tonumuz ne oluyor? Çeşitleniyor. Ama içerisinde envai çeşit bütün modülasyon efektleri var. Phaser, flanger, chorus, delay, reverb, aklına ne gelirse saymadım. Yani aslında bu ne biliyor musun? Yani şu taşınabilir olarak şu, bak göstereyim. Yani şurada gördüğünüz her şey böyle al işte o.
Bir de tuhaf bir bilgi vereceğim size. Aslında ben bu amfiyi alma niyetinde değildim. Zuhal Müzik gönderdi bana sağ olsun. Tamam. Ben de denerim abi. Sıkıntı yok. Eyvallah, çok güzel falan. Ama bir denedim. Dedim ki ben bunu geri göndermeyeceğim. Siz bana IBAN'ı atıverin. <laughs> Ben bunu satın alayım. Bundan sonra ben bunu derslerimde kullanırım, sahnede kullanırım, sokak müziğinde kullanırım. Her yerde, envai çeşit yerde kullanırım ve tonu gerçekten tatmin edici. Yani öyle boş övmüyorum arkadaşlar. Harbiden satın aldım la ben bunu. Daha ne olsun. Bir de uygulamasını göstereyim. Uygulama bu abi bak. Gitarı ayrı, AUX dediği yer Bluetooth aynı zamanda ona ayrı, efekti ayrı kontrol ediyorum. Yani şimdi ben buradan AUX'a bağlandığım zaman şu ekran geliyor, bu ekran geliyor. Bu ekranda da işte o record, USB falan, EQ onları ayarlayabiliyoruz. Onun dışında şu gördüğünüz ekrandan backing track ve gitarın altyapısının balansını ayarlayabiliyoruz. Lan oğlum zoomlasana. İşte buradan gitarla AUX dediği ya da Bluetooth dediği şeyin ayrı ayrı volüm balanslarını ayarlayabiliyorsunuz. Gitar içerisinde şöyle bir altyapı var. Burada clean, akustik, driver, distortion ve metal olarak bölümler ayrılıyor. EQ hepsinde aynı. Aşağıda da modülasyonları ekleyebiliyorsunuz. Yukarıda reverb, delay, volume ayrıca var. Efekt dediği yerde de delay ve reverb'ın çeşidini ve stilini ayarlıyorsun. Daha sonra bunları uygulama üzerinden açıp kapatabiliyorsun. Şöyle de bir şey var. Ben telefon üzerinden illa kontrol etmek istemiyorum. Telefonla uğraşmak istemiyorum. Android telefonum yok. Ben mağarada yaşıyorum <laughs> falan diyenler için. Şöyle bunun üzerinden hiçbir uygulama olmadan yine USB bağlayıp altyapı açabiliyorsun. Daha önceden kayıtlarını çalabiliyorsun. Veya gitar çaldın, kendi kendine ritim attın. Onun üzerine solo atabiliyorsun. Ve buradaki delay, reverb vesaire bütün ayarlar, bunun içindeki bütün ayarlar burada var. Bu arada telefonda. <laughs> Bu arada telefonum süper bir iPhone. Neden? Çünkü bir gitaristin çok zengin değilse hiçbir zaman son model çok iyi telefon olmaz. Çünkü bütün parayı oraya gömer. İzleyen herkese teşekkür ederim. Böyle keyifli bir video oldu bu da. Destek olmak için abone olabilirsiniz. Yorum yatabilirsiniz. <laughs> Yorum atabilirsiniz. Herkese iyi haftalar diyorum. Hoşça kalın.